Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşlama süzme derdi olmadan kolay bir şekilde yapabileceğiniz pırasalı makarna tarifim var. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak makarnada kullanacağımız sebzeleri hazırlamakla başlıyorum. Tarifimde 3 adet pırasa kullandım. Pırasaları ince ince doğruyorum. Bu makarna gerçekten çok pratik bir şekilde hazırlanıyor. Birkaç tane püf noktası var. Sizlere tavsiyem videoyu sonuna kadar izlemeniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. 3 adet pırasayı küçük küçük doğradıktan sonra derince bir kasenin içerisine alıyorum. Pırasaları sirkeli suda bekletiyorum. Pırasalar sirkeli suda beklerken biz de diğer sebzeleri hazırlıyoruz. Tarifimde 1 adet kuru soğan kullandım. Kuru soğanı da ince ince doğruyorum. Onu da bir kasenin içerisine alıyorum. 1 adet havucu kabuklarını soyduktan sonra rendenin iri tarafıyla rendeliyorum. Onu da bir kenara alıyorum. Artık makarnamızı pişirmeye başlayabiliriz. Yayvan bir tencerenin içerisine 3 yemek kaşığı zeytinyağını ekliyorum. İnce ince doğramış olduğumuz kuru soğanları da zeytinyağının üzerine ekliyorum. Soğanların diriliği geçinceye kadar karıştırarak pişiriyorum. Daha sonra içerisine 1 adet rendelemiş olduğumuz havucu ekliyoruz. Havuç bu makarnaya hem renk katıyor hem de lezzetine lezzet katıyor. Havucun da diriliği geçinceye kadar soğanlarla beraber kavuruyorum. Havuçların diriliği geçtikten sonra yıkayıp süzdürmüş olduğumuz pırasaları da ekliyorum.
Pırasaları karıştırarak kavuruyorum. Bu aşama çok önemli. Pırasaları mümkün olduğu kadar çok pişirmek gerekiyor. İçerisine makarnayı koyduktan sonra sadece 8 dakika pişireceğiz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve pırasaların iyice pişmesini sağlıyoruz. Arada bir de karıştırarak altının yanmasını engelliyoruz. Bu arada ocağımız kısık ateşte. Pırasalar kavruluncaya kadar ocağımızın altını açmıyoruz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Pırasalar yeterince kavrulduktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı domates salçasını ekliyorum. Her zaman söylediğim gibi salçanın kendine has ekşi bir tadı var. O yüzden sizlere tavsiyem salçayı iyice kavurun. Böylelikle daha lezzetli yemekler elde etmiş olursunuz. Salçayı da güzel bir şekilde kavurduktan sonra artık içerisine baharatlarını katabiliriz. Makarnamızın içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Makarnayı daha lezzetli hale getirmek için içerisine bir yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Dilerseniz sizler bu aşamada margarin de kullanabilirsiniz. Makarnanın içerisindeki baharatları tereyağı eriyinceye kadar karıştırıyorum. Daha sonra yarım paket makarnayı hiç haşlamadan tencerenin içerisine boşaltıyorum. Sizler dilerseniz makarna miktarını artırıp ya da azaltabilirsiniz. Tabii ki bu evdeki kişi sayısına göre değişir. İçerisine suyu koymadan önce makarnayı da güzelce kavuruyorum. Tabii ki diğer taraftan da suyumuzu kaynatıyoruz. Makarnanın içerisine kaynar su koyacağız.
Yeterince kavrulmuş olan makarnanın içerisine üzerine geçinceye kadar kaynar su ekliyorum. Bu aşamada dilerseniz daha vitaminli hale getirmek için sebze suyu da kullanabilirsiniz. Bu arada ocağımızın altını tam ateşe açtık. Şöyle bir karıştırıyoruz, tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Makarna kaynamaya başladıktan sonra ocağımızın altını yarım ateşe getiriyoruz. Arada bir de açıp karıştırıyorum. Böylelikle içerisine koymuş olduğumuz sebzeler makarnayla özleşmiş olacak. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. 8 dakika boyunca kısık ateşte pişiriyoruz. 8 dakikanın sonunda görmüş olduğunuz gibi makarnamız pişti. İçerisine koymuş olduğumuz suyunu da tamamen çekti. Pişmiş olan makarnayı artık ocağımızdan alıyoruz. Üzeri için bir kase yoğurdun içerisine 2 diş sarımsağı rendeliyorum. Daha sonra içerisine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Yoğurdu özleşene kadar karıştırıyorum. Dilerseniz bu makarnayı sade de tüketebilirsiniz ya da benim yaptığım gibi sarımsaklı yoğurtla da tüketebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Bu güzel makarnanın sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. Hala çok sıcakken servis tabağına alıyorum. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Servis tabağına koymuş olduğum makarnanın üzerine yoğurttan gezdiriyorum. Daha sonra üzerine birkaç dal maydanozu ince ince doğradım. Onlardan da koyuyorum. Üzerine maydanoz koyarak hem renklendirmiş oluyoruz hem de lezzetine lezzet katmış oluyoruz.
Gerçekten hem vitaminli hem de çok kolay bir makarna oldu. Haşlayıp süzdürmediğimiz için bütün vitamini de içerisinde kaldı. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.